Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir kahvaltılık tarifiyle geldim. Hem pratik hem de az malzemeli, hiç sizi oyalamayacak çok kolay bir tarif. Milföylü peynirli pide yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Sizleri bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Peynirli milföy pidemiz için iki yüz elli gram kadar lor peyniri kullandım. Birazcık maydanoz doğradım. Şöyle bir yumurtanın bütününü, bir yumurtanın da sarısını kenarlarına sürmek için ayırıp beyazını peynirin içerisine e, koydum. Birazcık da tuz ekleyip iç harcını güzelce karıştırıyorum. Yumurta lor peynirinin böyle dağılmamasını ve daha yumuşak olmasını sağlıyor. Ee, istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Eğer yağlı bir peynir, beyaz peynir gibi yağlı bir peynir kullanırsanız yumurta koymanıza gerek olmaz. Şöyle beş tane milföy yaprağı kullanacağım. Milföy hamurunun yaprağını kullanacağım. Birazcık çözündükten sonra ikiye kesiyorum. Şöyle küçük bir merdane ile çok az bir şekilde yanlardan açıyorum, uzatıyorum. Yani birazcık inceltiyorum. İki ucunu içeriye doğru, orta kısmına doğru kıvırarak getirip şöyle kenar kısımlarından pide şeklini verip kapatıyorum. Şu kısımları iyice sıkıştıralım. İyice şöyle döndüre döndüre sıkıştıralım ki pişerken kabarıp açılmasın. Gördüğünüz gibi oyuklu bir şekil e, elde ederek fırın tepsisine diziyorum. Şimdi tekrar göstereceğim. E, bir paket milföy yaprağında on ta-, on yaprak var arkadaşlar. beşini kullanıyoruz. beşini de e, başka tariflerde kullanabilirsiniz, e, kullanabilirsiniz veya iki tepsi yapabilirsiniz. beş tanesinden bir tepsi e, milföylü pide elde ediyoruz. Tekrar da yapılışını gösterdim. Gördüğünüz gibi on tane e, milföy böreğimiz oldu, pidemiz oldu. Şimdi iç harcını üzerine yerleştiriyoruz. iki yüz elli gram kadar lor peyniri tam geldi ben, e, benim e, milföyler arkadaşlar. Ona göre ayarlayın. Eğer hepsini yapacaksanız lor miktarını birazcık daha artırabilirsiniz. Dediğim gibi istediğiniz çeşit peynir de kullanabilirsiniz. Veya kıymalı patatesli de yapabilirsiniz. Hatta bir ara ıspanaklısını da e, yapmayı düşünüyorum. Hem pratik hem de lezzetli bir tarif. Şimdi yerleştirdik. Ayırdığımız yumurta sarısını şöyle kenarlarına hemen sürüyoruz.
Yavaş yavaş fırına atıp düşük ısıda yavaş yavaş pişireceğiz ki iç kısmı tam pişsin. yüz seksen derecelik fırına gönderiyoruz arkadaşlar. otuz dakika kadar, yirmi beş otuz dakika kadar bir sürede pişiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi milföylü pidelerimiz hazır. E, hamur açmakla uğraşmadan, e, yoğurmakla, hamur yoğurmakla uğraşmadan, yani milföyü biraz açıyoruz ama en azından hamur yoğurmakla, mayalı hamur yapmakla uğraşmadan yapabileceğiniz son derece pratik ve de lezzetli bir kahvaltılık. E, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem de böyle katmer gibi e, çıtır çıtır kenarları, içi de böyle katmer gibi dağılan çok lezzetli bir pide oluyor arkadaşlar. Şöyle bölüp, biraz sıcak ama yine de şöyle bölüp içinde göstereyim. Bakın katmer dokusunda harika bir kahvaltılık oluyor. Ee, gerçekten mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ee, pratik tarifler her zaman kurtarıcıdır. Umarım beğenirsiniz. Ee, bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere.